Video başlıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir başka bir Brawl Stars videosunda tekrardan beraberiz. Düşündüm. Al işte. Tam şimdi vaktimi buldu ya. Şey yapıyorlar. Neydi ya konusu?
Ne?
Neydi? Süpürge miydi?
Evet, süpürge.
Elektrikli süpürge miydi?
Evet. Evet.
Neydi ya?
Elektrik süpürge.
Elektrik süpürgesi mi?
Evet.
Öyle bir şeydi. Bir dakika. Nasıl? Anne o şeyin adı neydi? Daha demin elektrikli süpürge mi? Ha. Elektrikli süpürgeymiş arkadaşlar. Şimdi o elektrikli süpürgeyi <laughs> ya. Arkadaşlar ben geleceğim, şu şeyi tamamlayayım. <laughs> Tekrardan geleceğim süpürgeyle açıda. Bay bay. Geleceğim tekrardan ama.
Karabıçta.
Arkadaşlar tekrardan geldim biraz. Bir isim çıktı. Yani süpürgeyi yapmaya çalıştık. E, bozulmuştu. Onu yaptım geldim tekrardan. Ee, şey arkadan ses gelebilir süpürge sesi. Onun için özür dilerim. Şimdiden ve ilk önce biz yoruldum ya. Koştum, limon aldım. İki tane limon aldım, gittim market. Çıkardım. Biz de hemen oynayalım ya. Ana görev gelmiş. Tamam, bugünkü görevler idareli. Dur tamam. Kupa kasacağım ben, kupa kupa. Görev var. Şimdi bir bakalım mister P'nin görevi var mı? Yere P alayım ben. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yoruldum. Görev ee, map için fark eder mi ki? Vallahi bilmiyorum ben. Açsınlar savaşta bu çabuk girelim. Çabucak gaza versinler. Sabah on bir koşuyorum ya. Basıldık yemin ederim. <laughs> Şeyde basıldık. Süpürge bastı bizi. Uçuyor. Yandım ay anam ay anam yandım ay anam. <laughs> Ay çok iyi şarkı söylerim de. <laughs> Öyle o biçim bir şey. Helal kesti onu. Ana. Ulu ulu koş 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 koş.
Bakalım bakalım, o önde o kalsın. Lan. Leon şeyine karşı benimki taret etkili. mister P de iyi karakter harbiden. İkinci vuruşu da vursa çok iyi ama eskiden iyiydi. Kupa düşmeyelim, düşmeyelim. Kupa düşmemeyi oynuyorum ya. Bir türlü e, anlamıyorum. E, böyle on dört bin dokuz yüzdeyim. Tamam mı? Ya düşmüyorum ya kalkmıyorum abiciğim. Hep kalıyorum böyle. on beş bine gitmek istiyorum. Diyorum tamam çok az kaldı. Git Mustafa diyorum. Olmuyor abiciğim, olmuyor. Hayır. Ee, bir gün Yakup'la video çekeceğim. Yakup Reis ya. Ama akşam. Ana. Ana. A. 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 Ana abicim ya abicim. Tam vur. Tamam tamam vurdu. Tamam tamam. Atağa, atağa çıkıyoruz derken ataktan devrildik. Tamam onu kesti. Benim şuraya koyak şunu. Benimki niye kalede duruyor ya? Çekişmeye gidiyor maç. Ana Fatih Şen, ay Furkanların oraya gidecekmiştik. Furkan ulan Furkan ulan Furkan. Devam ediyoruz. Tam go gollük yerde kastı benim telefon yine. Kaybettik. Her maçı kaybediyoruz. Ne oldu? İyi kapatayım ben. Bir dakika pardon. Arkadaşlar sesim geldi. Şimdi bağıramadığım bir sıkıntı çıktı. Dın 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 dın. Niye çıktı bu? Tamam çıksın bu da, bu da çıksın. Çık sen de çık çık. Tamam aferin size. Adamsın, çıkın zaten. Tamam kötü oynuyorsunuz. Kupadanız düşük ayıp olmasın diye bir şey yapmadım. Tamam bir adam bulalım biz. Boş ver ya da tek kasalım. Görev vakti. Görev vakti. Ajan P. Ajan P'yi de aldım. El Primo'nun kostümünü de aldım. Bull'un kostümünü de aldım. Bir sürü kostüm aldım.
<laughs> Bir onun kostümü de şekil şukla. Allah çok iyi. Böyle bir gülüyor. Ho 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 diyor. Bıı diyor. Kötü gülüş yapıyor adam. Çok kötü yapıyor. Ana lan gol atmıştık ya lan. <laughs> Ana. Aferin lan Max. Ben de benden öğrenmişti. Ben demiştim zaten ona. Şunu şunu yap. O da onu yapmıştı. İyi bak. Şimdi atamaz. Keserler. Keserler. Ana iki tane taret var orada. Ana yandım. Ay anam. Gol geliyor. <laughs> Bu mu vardı? Yarım Max gidiyordu. Max gidiyor oradan. Aynen. Yandım ayanam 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 yandım ayanam. Of. Kesin bir gün mega kutuyu açarız biz. Dın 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 dın. Ben eminim ya ikisinden birinde. Oranımıza bakalım biz. Çabucak arkadaşlar, ben videoyu duraklatıyorum şimdi. Görevleri yapıp geleceğim. Arkadaşlar geldim tekrardan. Bir tane görevi yaptım. Diğer görevi yapamadım. Soygun map'i lazımdı. Soygun map'i yoktu. Gelecek dört saate. Şimdilik ee, oynadım, görevleri falan yaptım işte. Bir, bir büyük kutuyu açalım hemen. Kesin karakter çıkmayacak. Bastık. Kaç çıktı? elli dokuz. Çıkmıyor o zaman. Bak. Tik. Z'si Barley. Ben Z'si istiyorum. Z'si, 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 mister Z'si. Ee, geldim şimdi devam ediyoruz. Oo, ben Z'siyi kasmışım ha. Ana on beş bin kupaya geldik. Çabucak Z'siyi de yapalım. on beş bin kupayı da olalım. Umarım şarjım yeter. Cidden bayağı bir uzun süredir kasmaya çalışıyorum, olmuyor. Görevler bayağı zordu. Kolay olsa neyse. Şey El Primo ay Bibi görevi uzun sürdü ya. Bir El Primo. Jesse'ninki görevi çok kolaydı. Bayağı hasar verdi. O yüz elli bin hasar verme vardı. Onu kolayca yaptım. Diğerlerini yapamadım. Yapacağım gibi derken bakıyoruz işte. Devam. Tamam, şunu kestik. Kesmedik. Tam kestik derken az. Sağ taraf boşaldı. Oha, gol geliyor. Tamam.
Kolay değil. Hem karakterin şeyi de yüksek besi. Devam ediyoruz işte ya. Bakalım koşuyoruz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aptal. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Gerizekalı. Allah'ım ya. Videonun başlığını buldum ben. Görev vakti. Umarım iyi olmuştur. Abi ya videoda kasamıyorum nedense. Gol yedik. Hiç dokunmuyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, başka bir şey demiyorum.
Mustafa kalk. Kalanlar şeye gitti.
Ee, şimdi videoyu bitiriyorum. Diyecek bir şey de yok. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Demiyorum başka bir şey. Ve bay bay.